Neredeyiz Ahmetciğim? Silivri'nin göz bebeği Ortaköy'deyiz. Değerli yatırımcılarım, değerli takipçilerim, beş yüz metre imarlı ifrazlı arkadaşlar. İmarlı ifrazlı beş yüz metrekare yerimizin başındayız. Yerimizin etrafı tel örgüyle çevrilidir. Arsadan hissedir. Resmi kadastro yoluna cephedir yerimiz. Elektrik başında, villa bölgelerine değerli dostlarımız. Köy merkezi hemen karşıda Ahmetciğim, çeker misin köy merkezini? iki dakika mesafede yürümeyle gideceğiniz bir konumda. Camimiz hemen sağda. Hemen sağ tarafımız Eriş Un fabrikasına yakındır. Mola İstanbul'a yakındır değerli yatırımcılarımız. Deniz manzaralı yerimiz, bulunduğumuz bu bölge yol geçiyor. Resmi bir yoldur arkadaşlar değerli yatırımcılarım. Fırsat bir yerdir. Kaçırılmayacak bir yerdir. Şimdiden alıcısını bekliyor. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun.